Evet, verilerin toplanması aşamasına geldiğimizde e, araştırmada değişkenlere ilişkin verilerin ne zaman, hangi süreçlerle toplandığına ilişkin ayrıntılar açıklanmalı. Bu kısımda verilecek bilgilerin aktarılmasına genel ilke şu: verilerin toplanması sürecinde izlenen her adım bir başka araştırmacının ya da benzer bir araştırmayı aynı araştırmayı te, aynen tekrarlanmasını sağlayacak açıklıkta olmalıdır ilkesidir. Buna göre araştırmacının verileri toplanması kısmını yazmasındaki zihnindeki arka plandaki ilke bu olmalıdır. Araştırmanın yapısına ve türüne göre e, birebir grup uygulaması, uygulamanın süresi, uygulayıcı sayısı ve durumu, görüşme ya da gözleme dayalı olup olmadığı, başlangıç ve bitiş tarihleri, izin alma süreçleri hakkında bilgiler bu bölümde yer almalı. Deneysel çalışmalarda deney ve kontrol gruplarının nasıl oluşturulduğu, deneklerin gruplara nasıl atandığı ve hangi süreçlerin işletildiği hakkındaki bilgiler ayrıntılarıyla bu bölümde yer almalıdır. Nitel araştırmalarda araştırmacının rolü de mutlaka belirtilmeli. E, bu bölüm verilerin toplanması alt başlığından sonra yeni bir alt başlık altında yazılabilir ve yine e, bu verilerin toplanması sürecinde e, araştırma etik kurallarına uygun olarak yürütülmesinde araştırmanın hangi kurallara uyulduğu, ne tür önlemler alındığına ilişkin açıklamaların da bu bölümde yapılması gerekir. Son olarak, yani yöntem bölümünün sonunda verilerin analizi kısmına geldik. Araştırma için toplanan verilerin araştırmada ele alınan problemlere yorum getirecek biçimde nasıl düzenlendiği ve analiz edildiği bu kısımda yer almak durumunda. Ayrıca toplanan verilerin değişkenlerine göre kullanılan istatistiksel teknikler, kullanım amacı ve probleme nasıl çözüm sağlayacağı hakkında açıklayıcı bilgilere yer verilmeli. Aynı zamanda şunlara dikkat edilmeli. Elde edilen verilerin hangi sınıflamalar, kodlamalar doğrultusunda işlendiği açıklanmalı. Bu sınıflamalar araştırma probleminin amaçlarına uygun olarak yapılmalı ve toplanan verilerin başkaları tarafından da anlaşılabilmesi, gerektiğinde aynı yolla elde edilen başka verilerle karşılaştırılabilmesi için verilerin analizinde kullanılan yöntemler ve amaçları açıklanmalı. Söz gelimi iki bin on beş PISA verilerini ben aldığımda ve veriyi o şekilde işlediğimde ve ben onu rapor olarak yazdığımda araştırma raporunda iki bin on beşteki durumla iki bin on sekizde tekrar uygulanıyorsa iki bin on sekizdeki bir başka araştırmacı Benim yaptığım araştırmayla aynı koşullar altında verileri düzenleyerek her iki araştırma sonucunu karşılaştırabiliyor olmalıdır. Temel e, prensip bu. Daha doğrusu özel, özellikle vurgulamak istediğim nokta bu. Araştırma sorusuna uygun istatistiksel analiz tekniğinin seçimi çok önemli. Örneğin araştırmacı değişkenler arasındaki ilişkiye odaklanıyorsa elbette doğal olarak uygun bir korelasyon tekniğine gidecek. Bir değişkenden diğerini tahmin etmeye çalışıyorsa uygun bir regresyon analizi yöntemi olacak. İki ya da daha fazla ortalama arasındaki farka odaklanıyorsa uygun bir hipotez testi seçecek. T-testi, ANOVA, MANOVA vesaire seçecek. Ee, ama bunlar da yetmiyor. Uygun istatistik tekniğin seçiminde değişken sayısı yapacağım analizi değiştiriyor. Söz gelimi basit bir korelasyonda X ile Y arasındaki korelasyona bakacaksam uygulayacağım korelasyon ile e, X, Y ve Z, T arasındaki ilişkiye bakacağım, korelasyona bakacağım dediğim zaman bakacağım korelasyon tekniği birbirinden farklılaşabiliyor. Türü, yani değişkenin türü iş değişiyor. Yani ben kadınlarla erkeklerin tutum puan ortalamaları arasında bir ilişki var mı diye bakacaksam analiz, korelasyon tekniği değişiyor. Hep aynı örnek üzerinden gitmeye çalışıyorum. Söz gelimi işte kategorik değişkenler ve yap, iki kategorili değişkenlerse, yani e, sigara içme ile kanser arasında kanser tanısı alıp almama durumu arasında bir ilişki var mı dediğimde o zaman işte pay korelasyon katsayısı hesaplamam gerekebiliyor. Yani türü de, değişkenin türü de yine belirleyici olabiliyor. Ölçek düzeyi belirleyici olabiliyor. Yani sınıflama mı, sıralama mı, aralık mı, oran mı? Aynı örnek üzerinden gidiyorum. Korelasyonda sınıflamaysa e, işte dörtlü korelasyon katsayısı e, hesaplayabilirim misal. Uzatmayayım. İşte sıralamaysa e, Spearman-Brown sıra farkları korelasyon katsayısı hesaplayabilirim. İşte e, aralık veya oransa Pearson hesaplayabilirim vesaire. Ölçek düzeyi belirleyebiliyor. Dağılım özellikleri belirleyebiliyor. Yani dağılım normalse parametrik, normalden uzaklaşıyorsa non-parametrik. Alt örneklem sayıları ve özellikle de çoklu karşılaştırmalarda, yani çapraz tablolar biçiminde düşünürseniz e, her bir hücreye düşen, her bir gözeneğe düşen e, katılımcı sayıları ya da denek sayıları yapacağım analizi değiştirebiliyor. Yani bazen normalliğin sağlanamayacağı ölçüde küçük e, katılımcılar kalabiliyor her bir hücrede söz gelimi. Örneğin iki faktörlü ANOVA yapacağım. Ne bileyim efendim e, annenin eğitim düzeyiyle e, çocuğun uyuşturucu kullanma deneyimi Ne bakacağım? Bağımsız değişkenlerim bunlar. Annenin eğitim düzeyi ve çocuğun uyuşturucu kullanma deneyimi arasındaki o düzeyler arasındaki hücrelerde sayının bir tanesi üç olabiliyor. Böyle bir durumda üç kişiyle normal dağılım zaten test edilemeyeceğinden birdenbire analizde bir değişme durumu veya başka kararlar alma durumuyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Dolayısıyla bu istatistikleri değiştirebiliyor. Deneysel ya da istatistik kontrol durumları değiştirebiliyor. Yani bazen bir değişkeni sabitlediğimde görmek istiyor olabiliyorum. Korelasyon bakarken şu değişkeni sabitlediğimde X ile Y arasında nasıl bir korelasyon var biçiminde bakmak istiyor olabiliyorum. Pearson olmuyor da yapacağım analiz kısmi korelasyon oluyor. Ya da işte efendim deney ve kontrol gruplarının ön testlerini sabitlediğimde e, son testlerin ortalamalar arasında anlamlı bir fark var mı diye bakmak gerekebiliyor. Bazen durum, bazı durumlarda uzatmamak için detaylara girmiyorum. E, bu durumda ANCOVA yani kovaryans analizi uygulaması gerekiyor gibi. Yani gör, görüldüğü üzere bu kısımda e, istat, uygun istatistik tekniğin seçimi ciddi bir bilgi birikimi, deneyim ve dikkat gerektiriyor. O nedenle araştırmacıların bu noktada e, bu kısma özellikle dikkat etmeleri gerekiyor. Gerekirse istatistik danışma birimi orada e, gördüğünüz üzere bu etkinliği düzenleyen de kendileri e, onlara danışmak gerekiyor şüphesiz. Yapılacak analizlerde parametrik ve parametrik olmayan tekniklerin hangisinin kullanılacağına ilişkin alınan karar gerekçeleriyle birlikte yazılmalı ve yani bir de şöyle bir şey var, bu problemden probleme değişebiliyor. Bazen bir problem, alt problemde veya hipotezde normal dağılım karşılanabiliyor. Tek faktörlü ANOVA yapabiliyoruz ama bazen karşılanamıyor. Bir başka hipotezde aynı araştırma içinde bir başka hipotezde karşılanamıyor. Kruskal-Wallis H yapabiliyoruz. Bu son derece normal ve doğal. E, dolayısıyla da e, bunun verilerin analizi kısmında e, birkaç cümleyle de olsa belirtilmesi gerekiyor. İstatistik analizlerin sayıltılarına ilişkin yapılan testlere ilişkin bilgiler bu, bu kısımda yer almalı. Yani normalliği hemen hemen bu gerektiriyor. Hemen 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 hepsi gerektiriyor. E, ama analize göre de değişen bir takım sayıltılar var, varsayımlar var. Ee, özellikle çok değişkenli istatistiklerin ortak varsayımları var. İşte normalliğin yanı sıra doğrusallık, çoklu bağlantı, multicollinearity, singularity problemi, kayıp değerler, işte uç değerler gibi bunlara ilişkin yapılan e, analizlerin de bulgular kısmında değil, verilerin analizi kısmında yer alması gerekiyor. Çünkü bunlar bulgu değil, bizim başlangıçta test etmemiz gereken e, zorunluluklar, ön koşullar. Dolayısıyla da bunlar bizim sorumluluğumuz.
Araştırmanın e, sorularına ya da denencelere ilişkin yapılan istatistiksel analizlerle ilgili ayrıntılar açıklanmalı. Uygulanan analiz tekniği çok bilindik ise tekniğin tanıtılmasına gerek yok. Yani ki kare manidarlık testi yaptım. Yani herkes tarafından biliniyor. Yani akademik camiada ve adayları da hemen hemen herkes tarafından bilinen bir analiz gerek yok. Ama teknik az bilinen bir teknikse e, bunun e, analizi tanıtıcı alan yazı bilgisi bu başlık altında verilmeli. Örneğin karışık, karışık ölçümler için e, iki faktörlü ANOVA, split plot ANOVA. Çok kullanılan, çok sık kullanılan bir hipotez testi değil. Bu durumda tanıtmak gerekebiliyor. Ya da çoklu gruplar için doğrulayıcı faktör analizi, çoklu yöntem, çoklu, çoklu özellik, çoklu yöntem matrisi gibi e, analizler bütün araştırmacılar tarafından yaygın bilinen analizler değilse bunlara ilişkin tanıtımı bu bölümde yapmak gerekiyor. Eğer araştırmanın deseni kontrol gruplu deneysel bir desen ise grupların özdeşliğine ilişkin yapılan analizin sonucu bu başlık altında verilmesi gerekiyor. Yani hani söylemiştim ya ilk oturumda, deney ve kontrol gruplarının ön test puan ortalamaları arasında anlamlı bir fark olmaması istenmesi durumu. Çünkü baştan e, deney ve kontrol gruplarına atanacak olan deneklerin seçkisiz atanması her zaman bu e, özdeşliği garanti altına almayabiliyor. Bu durumda araştırmacı ön testleri kontrol etmesi gerekebiliyor. Yani ön test ve deney ve kontrol grubunun ön test puanları arasında anlamlı bir fark yoksa bağımlı değişken bağlamında ne ölçüyorsak bu ona göre diyoruz ki o zaman evet bunlar yansız bir biçimde atandığının görgül bir kanıtı olmuş oluyor. İyi de bu bir bulgu değil. Bu benim araştırmacı olarak sorumluluğum. Yani deney ve kontrol gruplarına bireyleri benim yansız atamam lazım. Bu da yansız atadığıma ilişkin kanıt. E, bu benim sorumluluğumu yerine getirdiğim kısmı. Dolayısıyla verilerin analizi kısmında yer alması gerekiyor. Eğer bir manidarlık testi yapılmışsa P değeri için kabul düzeyinin belirtilmesi gerekiyor. Bu araştırmada manidarlık düzeyi nokta sıfır beş olarak alınmıştır. A P A'da bu çok üzerinde hassasiyetle durulan bir şey. Araştırmacılar çünkü işine gelince nokta sıfır bir, işine gelince nokta sıfır beş alma yoluna gidebiliyor. Bu kesinlikle olmaması gerekiyor. Bazı manidarlık testlerinde sıfır bir düzeyinde, bazılarında sıfır beş düzeyinde manidar bulabiliyoruz. E, nokta sıfır beş, nokta sıfır bir ne zaman seçilmeli? İstatistik derslerinin konusu. Burada ayrıntıya girmeyeyim ama nokta sıfır beşi baştan araştırmanın başında belirlememiz ya da nokta sıfır biri baştan belirtmemiz gerekiyor. Hatta etik kurulu izni alıyorsak bunu mutlaka belirtmemiz gerekiyor ve bundan sonraki süreçte bu manidarlık düzeyine uymamız gerekiyor.
Başlık ve içerik bilgisi tutarlı olmalı. Örneğin deney ve kontrol gruplarının ön testleri arasında anlamlı bir fark bulunması üzerine, yani P'nin nokta sıfır beşten küçük olması durumu, deney ve kontrol gruplarının ön test ve son test nokta nokta ortalamaları alınmış ve deney ve kontrol grubunun nokta nokta testleri sonucuna ilişkin kovaryans analizi sonuçlarına bakılmış. Ön testler kontrol edildiğinde son testler arasında anlamlı bir fark bulunmuştur. Fark deney grubu lehinedir gibi bulgular bu kısımda verilmemesi gerekiyor. Çünkü bu artık neye giriyor? Ee, e, verilerin analiziyle ilgili olmayan bir kısım olduğundan bu başlığa uygun hale gelmiyor. Yine yapılan ölçek çalışmasının geçerlilik ve güvenilirlik katsayılarını belirlemek amacıyla geliştirilmiş olan nokta nokta ölçeği uygulanmıştır. Ölçeğin güvenilirliğini gösteren Cronbach alfa şudur. İşte araştırmada kullanılan ölçekte genel sorular dışında beşli Likert kullanılmıştır. Puanlar şununla şu arasında bu tip e, e, veri toplama aracına ilişkin bilgiler bu kısımda verilmemeli. Bunu niye burada veriyorum? Çünkü oluyor. E, araştırma raporlarında görüyoruz. Bunlar veri toplama araçlarının tanıtılması kısmında yer almalı. Yine A P A altıda vardı, A P A yedide var mı bilmiyorum. Kullanılan istatistik paket programının adı raporda yazılmamalıdır. Çünkü S P S S, E Q S, LISREL, Statistica, M plus, S A S neyse kullanılan paket programları ticaridir. Yani bir şirkete ait hesap makineleridir. Aslında bir tür gelişmiş hesap makineleridir. Ve bir tür reklam almak gibi e, e, düşünülüyor, ele alınıyor. O nedenle yazılmaması isteniyor A P A'ya göre. Fakat şöyle bir e, parantez açmak gerekiyor burada. Bazen çok özel analizler yapılabiliyor. Veya bazen çok hassas analizler yapılabiliyor. Bizim ölçmede var mesela. Nokta, mesela diff yapıyorum. Nokta sıfır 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 bir düzeyinde analiz yapmam gereken durumlar olabiliyor. Mesela böyle bir durumda on binde birlik bir yanılma payıyla bir şey yapıyorsam, analiz yapıyorsam ve programdan programa bazen hesaplama biçimleri farklılık gösteriyorsa o durumda özel olarak programın ismi belirtilebilir. Yani ben bunu R'da yaptım diyebilir ya da birisi LISREL'de yaptım diyebilir ya da işte e, S A S'ta yaptım diyebilir. E, bunda bir sıkıntı yok çünkü aynı şeyi e, ben R'da yaparken bir başkası S A S'ta yapmışsa aynı verilerle farklı bir bulgu bulabilir. Hesaplama yönteminden kaynaklanan bir durum bu. O nedenle özel bir durum varsa belirtilebilir. Ama özel bir durum yoksa, bu kadar hassas bir e, analiz yapılmıyorsa bunun belirtilmemesi gerekiyor.
Ee, araştırma ile ilgili veri toplama araçları, ham veriler ve bilgisayar ortamına girilmiş veriler araştırmanın bitiminden itibaren beş yıl süreyle araştırmacı tarafından muhafaza edilmeli. Söz konusu araç, evrak ve dosyalar gerektiğinde yayıncı kuruluş tarafından istendiğinde e, sunulabilmeli. E, ve son olarak nitel araştırmalarda da veri analizi için uygulanan ölçekler, e, uygulanan süreçler e, tek tek açıklanmalı. Yani kullanılan tekniklerin betimsel, içerik ideografik, mikro etnografik oluşu ve seçilmelerine ilişkin gerekçeleriyle ile birlikte tek tek açıklanması gerekiyor. Peki, katılımınız için teşekkür ediyorum ama şunu da bir belirterek tamamlayayım. Ee, e, Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nde tez yazım kılavuzunu na ilişkin, yazımına ilişkin katkı sağlarken e, mesela ben tezler için hazırlamıştım bizim enstitünün. E, şöyle bir kontrol listesi hazırlamıştım. Yani tez raporu kontrol listesi. Bu Akdeniz Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nün. Şu anda kullanıyorlar mı bilmiyorum. E, enstitüdeki e, yönetimdeki arkadaşlar kullanıyor mu bilmiyorum ama bu bende duruyor. Bu anlattıklarımı kontrol listesi haline dönüştürmüş bir hali bu. Yani tabii başlangıçta e, bizim enstitünün kuralları da var ama şuradan itibaren, giriş bölümünden itibaren ko, e, giriş bölümünde problem cümlesine ilişkin o verdiğim bütün kurallar burada da yer alıyor. İşte amaca ilişkin verdiğim kurallar, önem sayıtı, tanımlara ilişkin verdiğim kurallar, yine kuramsal çerçeve, yöntem bölümü. Aşağı doğru hızlıca iniyorum daha fazla vaktinizi çalmamak için. Ee, şöyle devam ediyor. Verilerin toplanması, verilerin analizi. İlk anlat, bu kısma kadar anlattığım yerde doksan dört tane madde var. Başını çıkarırsak yaklaşık seksen tane madde vardı. Bir kontrol listesi. Ee, bunu da verebilirim, paylaşabilirim e, merkezle, e, İstatistik Danışma Merkezi'yle. Evet, hayır, bu araştırma için uygun değil biçiminde üçlü bir şey var. Aslında uygun değil kısmını çıkarırsak bir kontrol listesi, evet hayırlı bir kontrol listesi bu. Bunu da sizlerle paylaşabilirim. Ee, kendi araştırmanızda veya aramızda öğretim üyesi arkadaşlarımız varsa, hocalarımız varsa onlar belki kendi öğrencilerinde e, bu listeyi belki kullanabilirler e, diyerek hepinize teşekkür ediyorum.